Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Herhalde arkadaşlar ilk defa sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben çift hesaplaşma oynamak istiyorum. Onu da arkadaşlar bu karakterle oynamak istiyorum. Bunu da dün açtım bu arada. Çok tatlış değil mi? Ve arkadaşlar ben böyle Brawl Pass almıştım. Bunların şeylerini falan açacağız. Arkadaşlar sonra geleceğiz. Belki 25'e falan gelebiliriz. Gelemezsek de onu da yarın çekerim arkadaşlar. O zaman hemencecik çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar benim çok az karakterim var. 37 falan ama bugün 40 yapmayı düşünüyorum. Evet bakalım. Aa, Angelo. Arkadaşlar ben Angelo'yu çok seviyorum. Angelo benim en sevdiğim karakter ama yani en de sevdiğim karakter değil yani. Ben Draco'yu çok seviyorum. Draco'yu. <gasps> Ay şey varmış, Crow. Canım gidiyor ya. Bir de ben bunu maksimum seviye yapmadım. Yapsam ölmezdim. Ay, öldük. Öldürmeye çalışalım uzaktan. Nasıl öldürebiliriz? Allah Fang. Bende de var Fang. Ölmüyor ya, ölmüyor. Geldi Angelo. Evet arkadaşlar bu turu kaybettik. Neden? Çünkü arkadaşlar ben öldüm. Angelo da hemencecik Crow yüzünden öldü. O zaman bir daha ya çift hesaplaşma değil de nakavat oynayalım hemen. Evet bakalım bizim takımda Colette var. Karşı takımda Mortis falan varmış. Ben Mortis'i hiç sevmiyorum ya. Kesin kaybedebiliriz diye düşünüyorum ama yani şey yapmayalım hemen. Vuralım, vuralım. Ay ultim de yok benim. Ay geliyor geliyor. Evet bu arada biliyor musunuz? Mortis, Tara'nın amcası Mortis. Ay Mortis sona kalmıştı da neyse hadi böyle yapalım. Bakalım. Arkadaşlar bu arada adı neydi? Bugün 25. seviyeye kadar belki gelebiliriz ya. Ben çok istiyorum 25. seviyeye gelmeyi. İstediğim savaşçıya çıkacağım. Destansıya kadarmış ama. Efsanevi falan yok ondan dolayı. Evet ben öldürdüm. Neyse gidiyoruz. Evet bu arada ben bu karakteri parayla almadım. Krediyle geliyor. Kredimle aldım. Yıldız oyuncu biz değiliz. Of ya, kupamızı bayağı şey yapacağız da arkadaşlar. Bundan hiç gelmiyor. Görev bakalım neler varmış. Neyse hadi oynayalım. Seçecek karakterim de çok az arkadaşlar. İki tanesini maksimum seviye falan yaptım. Ana takım lideri benim.
Bunu seçtim. Ayrıca burada Amber'ın görüntüsü çok tatlış değil mi ya? Ben Amber'ın görüntüsünü çok seviyorum. Nerede? Çok kibar duruyor. Ben Sandy'yi de açacağım arkadaşlar. 50'ye falan gelirsek. Bakalım hemen dedi. Evet geldi. Neyse evet. Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Çok önemli. <gasps> Sandy. Biz bittik arkadaşlar. Gerçekten bittik. Diyebilirim. Şey, Allah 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 Allah. Girmese miydim acaba? Görünmez sonra. Allah durdum ya. Spike'ın kopyası gibi aynı. Allah'ım nasıl kaybedeceğiz ya. Evet arkadaşlar ben Sandy'yi öldürdüm ve onun 4 elmasını aldım. Hatta 3 elması vardı. Ben bir tane daha aldım. Ve kaybettik. Nasıl bir şey ya? Bir daha Edgar'la oynamayacağım ben. Arkadaşlar bunu şey yaptık. Neyse aşamalı oynamayalım ya o zaman. Çift hesaplaşma oynayalım. Ben bu karakterle oynamayacağım. Bu karakter kötü oynuyor. Bununla mı oynasam? Buna da yeni kostümü bugün açtım da neyse. Neyse ya Lily ile oynayalım. Ben Lily'yi çok seviyorum. Son bir kostümü kalmış almam gereken. O kadar da şeyim yok ya. Evet arkadaşlar başladık bile. Ben bunları kırmaya başladım hemen. Evet arkadaşlar ben bu arada Lily'nin ultisini çok seviyorum. Çünkü ultisi herkese hemencecik öldürüyor. Mesela Frank'i bile öldürür ama şu an öldüremem. Öleceğim. Kim öldürdü? Dur. Dur. Ay boşa kullandım ultimi. Püh. Tövbe bir dakika. Ay. Ölüyordum. Bende de bu kostüm var arkadaşlar. Şu mavisi değil de siyahı var. Siyah çok şık duruyor. Sarısı daha güzel de bana siyah çıkmıştı o yumurtalarda. Arkadaşlar geliyorlar. Takım arkadaşı da gelmiş. Ay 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 ay, öldürmek lazım. Öldürmek lazım. Yine mi kaybettik? Nasıl ya? Güçlü karakterim yok ki benim. Neyse. Piper'la oynayalım. Piper. İnşallah bu turu kazanırız ya arkadaşlar. Evet, Bonnie'nin o kostümünü ben çok seviyorum. Ama arkadaşlar benim ona param yetiyordu eskiden. Ama ben hepsini harcadım diye artık yetmiyor, alamadım. Gittim o unicorn'u aldım. Keşke biraz daha biriktirseydim. Her türlü gelecekti. Neyse Brawl Stars aldık. Yukarıdakiler de geliyor. İstediğim silahlar. Şimdi Colt var. Oo. <laughs> Leon varmış. Ayrıca ben Leon'u sevmiyorum nedense. Böyle vuruşları falan pek hoşuma gitmiyor. Spike'ı biraz daha fazla seviyorum. Bu nasıl bir şey? Bir tur daha oynayacağım. Ayrıca şunu görünce benim sinirim geliyor. Bakar mısınız? Görevim de hiç yok. Bana hiç görev gelmiyor arkadaşlar. Size geliyor mu ya? Ayrıca buram da böyle bu arada benim. Ben Nani'yi açmayı planlıyorum. Sonra hangisini seçsem bilmiyorum. Bunda arkadaşlar ben Sandy'yi seçeceğim belki ama. Ya da arkadaşlar hiç seçmem. Kostümü gelince bedavadan geliyor zaten. Leon'u ya da Spike'ı seçerim. Neyse, Leon'u seçerim. Burada Amber var. Benim en sevdiğim Amber. Neyse, oynayalım. Evet arkadaşlar, başlıyor şimdi.
Give me some sugar.
Evet, vuralım vuralım, hadi vuralım. Benim en arkadaşlar bu arada Piper'ın keklerini yemek istiyorum. Bombalı kek. Bir dakika ya, neden vuramıyorum? Arkadaşlar ben şeyi de alabiliyordum. Adı neydi? Bonnie'nin o futbol kostümünü ama ben böyle o erkeksi kostümünü beğenmedim diye almadım. Ama yani alsam mıydım onu da bilmiyorum. Neyse, evet şimdi şey yaptık. Ay Allah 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 Allah. Max geldi, Max geldi. Hayır. Hadi ya. Evet, 3, 2, 1, 0 ve doğduk bile. Max'i öldürmüş. Dynamike bayağı güçlüymüş. Ay. Ay, Angelo var. Angelo var. Neyse. Yine öldüm ya. Kaybedeceğiz kesin. Edgar neden durdu? AFK'ler. <laughs> Bug oldu oyuna. Wi-Fi kötü olmuş olabilir ama. Neyse şimdi kazanacağız o bir. Çünkü Edgar yerinde duruyor. Tam da uçuyordum ya. Evet arkadaşlar, karakterlerimi göstereyim. Bende bu karakterler var. Ben hemencecik açtım yeni gelenleri. Mesela yeni gelen iki tanesini açtım. Bunu da açtım. Başka. Arkadaşlar ben istediğim savaşçı yaşta kesinlikle bunu açacağım. Neyse ya, böyle. Buraya girelim arkadaşlar. Buradan 11'e kadar geldi. Sonra hemencecik bitti. Ben de oynadım. Hemen böyle açıldı arkadaşlar. Benim 28'im kaldı ya. İstediğin savaşçıya aça da az kalmış. 11'de falanız. Ama şuna çok bayağı var ya, deniz anası diye. Neyse, sezonun bitmesine daha varmış. Açarım herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız de like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.